Evet çocuklar, nasıl, beğendiniz mi burayı?
Burası çok güzel bir yermiş babacığım.
Rüzgar da çok tatlı ve ılık esiyor.
Keşke arkadaşlarımı da getirseydim. Güzel güzel oynardık.
Ahmet haklı, burası oyun oynamak için güzel bir yer. Ama bütün vaktimizi oyun oynamakla geçiremeyiz.
Bugünkü planımız nedir babacığım?
Gezeceğiz, açık havada bir şeyler yiyeceğiz. Ama önce size bir kitap okuyacağım. Çocuklar, bu kitap alemlerin efendisi, insanların en asili, en büyük lider hakkında.
Tamam, buldum. Bu Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hakkında.
Evet Tarık. Bugün sizlere Peygamber Efendimizin hayatını anlatacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Çocuklar, Allah Teala kainatı ve dünyayı, daha sonra da insanları yaratmıştır. Yüce Rabbimiz ilk insanı yarattığında aynı zamanda onu bir peygamber olarak seçmiştir. Kimdir bu ilk insan?
İnsanların atası Hazreti Adem aleyhisselam. Bütün insanlık Hazreti Adem ve eşi Hazreti Havva annemizden çoğalmıştır.
Güzel. Peki çocuklar, kime peygamber diyoruz?
Allah tarafından insanlara dini öğretmek için insanlar arasından seçilmiş doğru sözlü, ahlaklı, güvenilir ve özel insanlara peygamber diyoruz.
Aferin sana. Evet çocuklar, Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın çocukları olmuştur. Hazreti Adem aleyhisselam hem bir baba hem de bir peygamberdi.
Çocuklarına bir taraftan dünya hayatı için gerekli olan şeyleri öğretirken, bir taraftan da ahlakı öğretiyordu. Çocuklar bir taraftan yemeği, giyinmeyi ve çalışmayı öğrenirken, bir yandan da anne babalarına ve kardeşlerine karşı görevlerini öğreniyordu. Ayrıca haramın kötülüğünü ve helalin iyiliğini öğrendiler.
Zaten bize ahlakı, haramı ve helali öğreten kurallara din diyoruz.
Demek ki din ta ilk insandan beri var olan bir şeymiş.
Evet çocuklar, din ve inanç sonradan ortaya çıkmış bir şey değildir. Ta Hazreti Adem'den beri var olan bir şeydir.
Peki Hazreti Adem aleyhisselam hangi dini öğretti baba?
Tabii ki İslam dinini, yani bizim dinimizi. Allah'ın dini hep aynıdır. Hazreti Adem'e, Hazreti Musa'ya, Hazreti İsa Aleyhisselam'a öğretilen din hep İslam'dır.
Hazreti İsa aleyhisselama inananlara biz Hristiyan diyoruz. Ama Hristiyanların dini bizim dinimize benzemiyor.
Haklısın ama anlatacaklarımı dikkatle dinlersen sorunun cevabını öğrenebilirsin. Hazreti Adem'den sonra çocukları Allah'ın dinini, yani Hazreti Adem'in kendilerine öğrettiği şeyleri unuttular. Hatta daha Hazreti Adem hayattayken Allah'ın emirlerine karşı gelen ve Hazreti Adem'in söylediklerini dinlemeyen çocukları olmuştur. Mesela Kabil. Kabil Allah'ın haram kıldığı bir işi yaparak kardeşi Habil'i öldürmüştür. Böylece Allah'ın dinine ilk karşı gelen insan Kabil olmuştur.
Kabil niye kardeşi Habil'i öldürdü?
Habil çok dürüst ve ahlaklı bir çocuktu. O nedenle Hazreti Adem Habil'i daha çok seviyordu. Bunu kıskanan Kabil ise Habil'e düşmanlık besliyordu.
Sonra ne oldu baba?
Habil hayvancılıkla uğraşıyordu. Koyunları arasından en güzel olanı seçti ve Allah'a kurban etti. Kabil ise çiftçiydi. Ekinleri içinden en kötülerini seçti ve Allah'a kurban olarak sundu. Allah Habil'in kurbanını kabul etti, Kabil'in kurbanını ise etmedi.
Oh, iyi olmuş Kabil'e. Ekinin en kötülerini seçmiş düzenbaz.
Ama olay burada bitmemiş. Zaten Habil'i kıskanan Kabil, kendi kurbanlarının kabul olmadığını görünce çılgına dönmüş ve kardeşini öldürmeye karar vermiş.
Hı? Kardeşini öldürmüş mü Kabil?
Evet Ahmet, Kabil Habil'i öldürdü. Ama daha sonra yaptıklarına çok pişman oldu. Kabil babasının yaptıklarını duymasından korktu ve orayı terk etti. Uzaklara yerleşti. Kabil'in çocukları Hazreti Adem'in terbiyesinden uzak yetiştiler ve Allah'ın dinini unuttular. Bir süre sonra Hazreti Adem de vefat etti. Bunun üzerine Allah'a inananlar gittikçe azaldı. Allah insanlara unuttukları dini yeniden öğretmek için defalarca peygamberler gönderdi. Hazreti Nuh, Salih ve Hud aleyhisselamlar gibi. Ama Kabil gibi kötü niyetli ve inatçı insanlar bu peygamberlerin sözlerine kulak vermedi. Allah da onları cezalandırdı.
Mesela Hazreti Nuh zamanında büyük bir tufan oldu. Günlerce yağmur yağdı ve her yer sular altında kaldı. Allah'a inananlar hariç herkes boğuldu. Allah müminleri kurtardı.
Nasıl ki Hazreti Adem gibi bir peygamberin Kabil gibi günahkar bir oğlu olmuşsa, Hazreti Nuh zamanında tufandan kurtulan bu müminlerin de zamanla çocukları oldu ve bu çocuklardan bazıları yine Kabil'e benzedi. Günah işlediler. Mesela Nemrut.
O zaman Hristiyanlar da Hz. İsa Aleyhisselam'ın vefatından sonra Hz. İsa'nın getirdiği dini değiştirdiler.
Aferin Ahmet. Böylece Hristiyanlık da bozuldu ve bugünkü haline geldi.
Hristiyanlar İncil'i tahrif ettiler. Yani Kabil gibi Allah'ın emirlerine karşı geldiler. İçkiyi helal yaptılar. Hazreti İsa'nın öğrettiği tek tanrılı dini değiştirip üç tanrılı bir inancı kabul ettiler. Allah'ın kulu ve peygamberi olan Hazreti İsa için de haşa Allah'ın oğludur diyorlar.
Evet Tarık. Yüce Rabbimiz sürekli peygamber gönderip insanlara hakikatleri öğretirken, insanlar da her defasında şeytana uyup bu hakikatleri kendi işlerine geldiği şekilde değiştirdi. Mesela Hazreti Nuh zamanında büyük tufandan kurtulan Müslümanlar bugünkü Irak'a yerleşti. Bir süre sonra da büyük bir devlet kurdular. Babil İmparatorluğu. Zamanla bu imparatorluğun başına bencil ve kötü biri olan Nemrut kral oldu. Nemrut çok zalim biriydi. Allah'a da inanmıyor, insanlardan kendisine ibadet edilmesini istiyordu. Nemrut kendi heykellerini yaptırdı ve bu heykelleri yani putlarını şehrin her yerine diktirdi. Allah Teala Nemrud'u ikaz etmek ve ona dini öğretmek için İbrahim Aleyhisselam'ı peygamber olarak gönderdi.
İbrahim var ya.
Azer'in oğlu İbrahim mi?
Evet, bizim Azer'in oğlu.
Ne olmuş İbrahim'e?
Peygamber olduğunu iddia ediyor.
Putlar aşkına sen ne diyorsun? Babası şehrimizin en güzel putlarını yapan kimse.
Evet, haklısın. Tanrılarımızın heykellerini Azer kadar güzel yapan başka kimse yoktur. Ama İbrahim babasına çekmemiş. İşi gücü tanrılarımıza hakaret etmek.
İbrahim daha çocuk, büyüyünce düzelir.
Pek düzelecek gibi değil. Çok ağır konuşuyor.
Ne diyor?
Haşa, bizim putlarımızın elinden hiçbir şey gelmiyormuş. Üzerlerine konan sinekleri bile kovamazlarmış.
Bunları kimden öğreniyor?
Tanrısından öğreniyormuş, öyle diyor.
Kimmiş İbrahim'in tanrısı?
İbrahim, benim tanrım Allah'tır diyor.
Tuhaf. Ben bir sürü tanrı tanıyorum ama daha önce böyle bir tanrı ismi hiç duymadım.
Bir çocuğun aklı ancak bu kadar çalışır işte.
Çocuk aklı ne alacak?
Hayal kuruyor kendi kendine.
Yüce tanrılarımıza ne olmuş böyle?
Bilmiyorum efendim. Sabah mabede girdiğimde bu korkunç manzarayla karşılaştık.
Bütün putlarımız paramparça olmuş yerde öylece yatıyorlardı efendim.
Siz ne iş yapıyordunuz burada? Kimin yaptığını görmediniz mi?
Efendim, İbrahim diye bir genç var. Putlarımıza hakaret eden konuşmalar yapıyormuş.
Azer'in oğlu mu?
Evet efendim, büyük ihtimalle yüce tanrılarıma zarar veren odur. Tanrılar bize acısın.
O genci istiyorum. Hemen, şimdi.
Emredersiniz efendim.
İbrahim, bunu tanrılarımıza sen mi yaptın? Konuşsana, yüce putlarımızı sen mi kırdın?
Şu büyük puta sorun. Bakın, balta onun boynunda asılı duruyor.
Ne demek istiyorsun?
Efendim, en büyük put sağlam. Diğerleri kırılmış. Demek istiyor ki en büyük put yapmış. Diğer putları o parçalamış.
Aslında haksız da sayılmaz efendim. Balta da onun boynunda.
En büyük putumuz diğerlerini parçalamış.
Niye acaba?
Onlara kızmıştır.
Evet, büyük tanrı küçük tanrıları cezalandırmış.
Saçmalamayın. Siz neler söylüyorsunuz? İbrahim, bizi uğraştırma. Gel güzellikle gerçekleri anlat. Söz, sana bir şey yapmayacağız. Zaten baban yaptı bu heykelleri. Yine ona yaptırırız. Ama merak ediyorum, nasıl oldu bu olay?
Beni dinleyin. Ben size gerçekleri söylüyorum. Kendi gözünüzle gördünüz. Her şey ortada. Kimin yaptığı belli.
Sen çocuk mu kandırıyorsun? İşi yokuşa sürüyorsun İbrahim.
<laughs> Hey, şu peygamber olduğunu söyleyen adama bakın. Bu adam aptalın teki. Bu taştan heykelin eline bir balta alıp diğer putları kırdığını söylüyor.
İbrahim delirmiş.
Evet haklısın. Bir taş parçası nasıl böyle bir şey yapar? <laughs>
İbrahim, sen de biliyorsun ki bu putlar konuşmaz. Hem onlar cansızdır. Ellerinden bir şey gelmez. O nedenle putlarımızı bu büyük putun parçalaması imkansızdır. Sen yalan söylüyorsun.
Sizi niye kandırayım? Ne yani? Büyük putunuz diğerlerini cezalandırmış olamaz mı?
Oldu olacak putlara yemek de söyleyelim yesinler.
Madem bu putların elinden bir şey gelmez diyorsunuz, madem ki bu putlar cansız, o halde niye sizi ve kainatı yaratan, size türlü türlü rızık veren Allah'ı bırakıp da bu taş ve ağaç parçalarına tapıyorsunuz? Artık Allah'tan korkun ve bu hiçbir faydası olmayan putları terk edin. Her şeye kadir olan bir tek Allah'a ibadet edin.
Madem bu putların elinden bir şey gelmiyor, o zaman biz bunlara niye tapıyoruz?
Evet, İbrahim haklı. Ne yapalım yani? Biz babalarımızdan böyle öğrendik.
Evet haklısın. Atalarımızın bize öğrettiklerini terk edip bir çocuğun söylediklerine mi inanalım yani?
Bu çocuğun içine cin girmiş. Onu ateşte yakın ve cinlerden kurtarın. Hem böylece putlarımızın intikamını da almış oluruz.
Evet, şehir meydanına büyük bir ateş yakalım ve İbrahim'i oraya atalım.
Böylece bu cinli çocuktan kurtulmuş oluruz.
Evet, tanrılarımızın intikamını alalım.
Şehrin meydanında kocaman bir ateş yaktılar. Bütün Babil halkı meydana toplanmıştı. Hazreti İbrahim, Nemrud'un emriyle askerler tarafından ateşe atıldı. Ama her şeye kadir olan Allah Teala, ateşin İbrahim Aleyhisselam'ı yakmasına izin vermedi. Ateş İbrahim Aleyhisselam'ı yakmamıştı. Bu olay üzerine Nemrut ve adamları telaşlandılar. Bu mucizeyi gören halk da korkuya kapıldı. Bir anda bütün şehir karışmıştı. Bu karışıklıktan istifade eden Hazreti İbrahim, yanına akrabası olan Hazreti Lut'u, Sara'yı ve birkaç kişiyi daha alarak şehri terk etti. Bir süre sonra Hazreti İbrahim, yanına Hazreti Sara'yı da alarak Allah'ın dinini Mısırlılara öğretmek için Firavunlar ülkesi olan Mısır'a gitti. Mısır kralı Hazreti İbrahim'e bir köle olan Hazreti Hacer'i hediye etti. Bundan sonra Hazreti İbrahim, Sara ve Hacer validelerimiz tekrar Filistin'e döndüler. Filistin'de Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Hazreti Hacer'den bir oğlu oldu ve adını İsmail koydular.
Hazreti İsmail aleyhisselam Mekke'de doğmadı mı?
Hayır Ahmet, Hazreti İsmail Filistin'de doğdu. Ama Allahü Teala bir süre sonra Hazreti İbrahim'e yanına Hazreti Hacer ve Hazreti İsmail Aleyhisselam'ı da alarak Mekke'ye gitmesini ve Kabe'nin yerini bulup Kabe'yi yeniden inşa etmesini emretti. Kabe yeryüzünde insanoğlunun yaptığı ilk binadır ve Kabe'yi asıl inşa eden Hazreti Adem Aleyhisselam'dır. Ama zamanla Kabe yıkılmış ve kaybolmuştur. Daha sonra Hazreti İbrahim tarafından yeniden yapılmıştır. Böylece Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail Mekke'ye yerleşmiş oldular. İşte Araplar buradan gelmektedir. Yani Araplar Hazreti İsmail'in çocuklarıdır. Bu arada Filistin'de oturan Hazreti Sara'nın da bir oğlu oldu. Hazreti İbrahim bu çocuğun adını da İshak koydu. Allahü Teala hem İsmail hem de İshak Aleyhisselam'ı peygamber olarak seçti. İshak Aleyhisselam da Yahudilerin atasıdır.
O zaman Yahudiler ve Araplar akraba oluyor.
Evet, hem Yahudiler hem de Araplar Hazreti İbrahim'in torunları.
Kısacası Yahudiler ve Araplar amca çocukları oluyorlar.
Peygamber Efendimiz de Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın soyundan geliyor o zaman.
Evet çocuklar, sormak istediğiniz bir şey var mı? Şu ana kadar Allah'ın niçin peygamber gönderdiğini, peygamberliğin ne demek olduğunu ve insanların peygamberlerin getirdiklerini nasıl değiştirdiklerini öğrendik. O zaman peygamberlerin sonuncusu olan ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın soyundan gelen rahmet peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına geçebiliriz.
Babacığım, bir şey soracağım müsaade edersen.
Buyur Tarık.
Bizim peygamberimiz niye peygamberlerin sonuncusu oluyor? Allahü Teala kıyamete kadar bir daha peygamber göndermeyecek mi? Halbuki daha önce binlerce peygamber göndermiş.
Dinle Tarık. Dediğin gibi Allah Teala binlerce peygamber göndermiştir insanlara. Ama daha önceki peygamberler belli bir millete gönderilmiştir. Örneğin Lut aleyhisselam Ürdün'e, Musa aleyhisselam Yahudilere peygamber olarak gönderildi. Oysa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanlığa peygamber olarak gönderilmiştir. Ayrıca daha önceki peygamberlerin getirdiği dinler ve kitaplar kaybolmuş ve değiştirilmiştir. Örneğin Tevrat ve İncil. Ama Kur'an-ı Kerim bozulmadan günümüze kadar gelebilmiştir ve kıyamete kadar da öyle kalacaktır. Çocuklar, geldik şimdi Peygamber Efendimiz'e. Peygamber Efendimiz kaç yılında dünyayı teşrif etmiştir çocuklar?
Milattan sonra 20 Nisan 571.
Teşekkür ederim Senacığım. Şimdi Peygamber Efendimizin doğduğu yıllarda meydana gelen bazı önemli olaylara değineceğiz. Çocuklar, bundan yaklaşık 1440 sene önce dünyada Bizans İmparatorluğu, Sasani İran Devleti ve bir de Çin İmparatorluğu hüküm sürmekteydi. Dünyaya korku salan bu üç ülkenin de başında zalim ve acımasız yöneticiler bulunuyordu.
Ama son zamanlarda bu zalim krallar rahat uyku uyuyamaz olmuştu. Krallar her gece uykularından kabuslarla uyanıyordu. Sanki zalimlerin üzerine kara bulutlar çökmüştü. Bunlardan en korkuncuysa Sasani kralının gördüğü rüyalardı.
Efendim, rüyalarınız çok korkunç. Rüyalarınızda bazı tehlikelere işaret var sanki.
Korkunç olduğunu ben de biliyorum. Sen rüyamı yorumla.
Efendim, nasıl söylesem bilemiyorum.
Anlat. Çok mu kötü?
Tahtınız efendim, tahtınız tehlikede.
Kimler? Kim tehdit ediyor tahtımı?
Siz daha iyi bilirsiniz efendim.
Aptallar! Madem her şeyi ben bileceğim, sizi niye besliyorum sarayda? Bunak ihtiyarlar! Bir de İran'ın en akıllıları olarak geçiniyorsunuz. Çabuk bana bir şeyler söyleyin, yoksa aslanlara yem olursunuz.
Efendim, müsaade buyurursanız ben birkaç şey söylemek istiyorum.
Konuş ama anlatacakların işe yarar şeyler olsun, yoksa...
Efendim, şu sıralar Araplar arasından bir peygamber çıkması bekleniyor. Bizim müneccimlerimiz de uzun süredir yıldızları gözetliyor. Buna dair bazı işaretler var efendim.
<laughs> Siz kahin misiniz yoksa soytarı mı? Bir ahmaklar! O bedevi Araplar mı beni tahtımdan edecek? Yani sen şimdi diyorsun ki bir Arap çölden gelecek ve benim ülkemi işgal edecek ha? Yıkıl karşımdan sahtekar!
Efendim, ama Yahudi ve Hristiyanların kitapları da böyle söylüyor.
Defol! Hepiniz defolun! Sizi kim kahin yaptı be? Şimdi de Yahudi ve Hristiyanların tanrılarına mı inanmaya başladınız? Anlaşıldı. Sizden bir şey çıkacağı yok. İş yine bana düştü. Şimdi emirlerimi dinleyin. Bir daha tekrar etmeyeceğim. Bizans ve Çin sınırlarına ajanlar gönderip durumlarını araştırın. Bize karşı bir saldırı planları var mı öğrensinler. Ayrıca ülkeye giriş çıkışları zorlaştırın. Her yabancıyı tutuklayıp sorgulayın. Şüphelendiklerinizi öldürün. Askerler bütün köylerde ve kasabalarda gezip gövde gösterisi yapsınlar. Halkı korkutun.
Ne kadar zalimmiş bu krallar.
Bu korkunç rüyaların anlamı neydi baba?
Aslında bu korkunç rüyalar, zalimlerin sonunu getirecek olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumunun müjdecisiydi. Ama insanlar bu hakikati ancak yıllar sonra anlayabilecekti.